Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz türbin yayla ve müstakil evler için küçük çaplı, şov amaçlı ve böyle gördüğünüz gibi küçük aküleri dolduran bir rüzgar türbünüdür. Projelerinizde kullanabilirsiniz. 6 veya 8 amper gücünde akülerinizi şarj eder. Şu gördüğünüzde akü şarj kontrol cihazıdır. Bununla beraber birlikte verilecektir. 360 derece fırçalı sistemdir. Gördüğünüz gibi. Bir de ayrıca bu da öğrenci projeler için yine bu da fırçalı 360 derece dönebilen. Bu da led yakan. Şu gördüğünüz pervane ile birlikte veya ayrı ayrı da gönderebilirim projelerinize göre. Bu sadece led yakar, aküyü şarj etmez. Aküyü şarj eden bu tiptir. Eğer aküyü şarj etsin, bana alternatör gönderin derseniz bu da aküyü 3 veya 4 amperle şarj edebilen özel sarım bir alternatördür. Bunu isterseniz buraya da monte edebilirsiniz. Karar sizindir. Şu gördüğünüz küçük, bu genelde yine öğrenci projesi için yaptım. Şuralara led yapıştırdım. Ve küçük bir kanat. Şu rüzgar yarışı da buraya yapışır. Kanat çapı bunun 25 santim. Komple 50 santim tabii ki. Şöyle döndürdüğümüzde şöyle bakın, renkli ledler yanmaktadır. Bu da şov amaçlıdır. Bu tarafta da gördüğünüz gibi ledler yanmaktadır. Evet, isteyen arkadaşlara bunları proje amaçlı veririm. Bunda bilye rulman sistemi yoktur. Bunda şu vida üzerinde böyle rüzgara göre dönebilir. Evet arkadaşlar. Bunlar öğrenci projesi. Şu da aküyü doldurabilir. Bu da öğrenci projesi olabilir. Hepinize yapacağınız işlerde başarılar dilerim.